Yolumuzu aydınlatanlar. Yolumuzu aydınlatanlar. Proje danışmanı ve metin inceleme.
Profesör Doktor Raşit Küçük, Doktor Şerafettin Kalay,
Yazan, radyoya uyarlayan,
Hülya Akar,
Anlatan,
Kaan Özdemir,
Seslendirenler,
Ahmet Selim Gündoğan, Erol Eren, Tarkan Koç, Mehmet Güler, Mehmet Can, Talha Bora Öge, Oğuz Sivri, Serhat Karasu, Ferman Karaçam.
Prodüksiyon, Yöneten, Abdurrahman Bin Avf radıyallahu anh.
Bu dünya geçici bir gölgelik, bir kuşluk vaktinin aldatıcı güzelliği. Zamandan ve mekandan münezzeh olan Yaradan'ın iki kapı arasında yarattığı zaman ve mekan dilimi. Doğan her canlı bir gün ölmeye, toprağın altında filizlenen her bitki bir gün kurumaya, İçinde ihtişamla yaşanmak için dikilmiş her kuvvetli yapı bir gün çöküp harabe olmaya mahkum. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin terbiyesinde yetişmiş, dünyanın geçici bir mekan olduğunun idrakinde olan ve Allah yolunda vermenin kendisinde bir iman lezzeti ve coşkusu haline geldiği bir infak kahramanı Abdurrahman bin Avf. Müslümanlar bütün malını, mülkünü Mekke'de bırakıp Medine'ye hicret etmiş. Resulullah o güne kadar emsali görülmemiş ve görülmeyecek olan bir toplum inşa ediyor. Muhtaç haldeki muhacirle onlara malıyla, canıyla kucak açan ensar arasında kardeşlik bağı kuruyor. Abdurrahman bin Avf, Medine'nin zengin kimselerinden olan Sa'd İbni Rebi ile kardeş yapılıyor.
Bak kardeşim, bu ev benimdir. Artık bundan sonra yarısı senindir. Sen bana bundan böyle öz kardeşimden de yakınsın. Şimdiye kadar edindiğim bütün malımın yarısı senindir.
Gönüllere yerleşen öyle bir sevgi ve öyle bir iman lezzeti ki, Sa'd İbni Rebi elinden gelse kendi bedenini bile ikiye ayırıp kardeşine verecek. Bu haliyle Sa'd İbni Rebi bütün malının yarısını Abdurrahman bin Avf'ın ayaklarının altına serer. Abdurrahman bin Avf ise bu asil davranış karşısında durur ve düşünür.
Elbette bir insanın malını mülkünü kardeşiyle paylaşmasından daha güzel bir şey olamaz. Kendisinin de yardım edecek gücü olsa aynı şeyi yapar mutlaka. Ama almak onun fıtratında yok. O vermeyi, yani infak etmeyi biliyordu sadece. Kardeşinin parlayan gözlerine derin bir tebessümle bakar ve kesin cevabını verir.
Canım kardeşim, Allah senin bu yaptığını elbette karşılıksız bırakmayacaktır. Lakin ben senin bana verdiklerini alamam. Allah senin malına, mülküne ve ailene bereket versin. Sen bana çarşının yolunu göster, göster de kendim çalışıp kazanayım.
Medine çarşısının yolunu öğrenen Abdurrahman bin Avf, önce bulduğu borç parayla bir takım ticaret malları alarak işe başlar. Ticaretten çok iyi anladığı için kısa zamanda emeği bereketlenir ve Medine'nin zenginlerinden olur. O evvela dünya malı ayağına kadar geldiği halde onu kabul etmemiş, kendi emeğinin ve çalışmasının karşılığıyla yaşamak istemişti. Dünya malını kalbine sokmadıkça, dünya malı onun peşinden geliyor, her yaptığı işten bereket ve kazanç elde ediyordu. Kalbini Allah'ın zikriyle ve güzel ahlakla süslemiş bu yüksek sahabinin elinde dünya malı, etrafındaki bereketli toprakları sulayıp yeşerten coşkun bir ırmağa benziyordu. Yapılan bütün savaşlara katılıyor ve büyük fedakarlıklar gösteriyordu. Uhud Savaşı sonrası Abdurrahman bin Avf'ın halini görenler dehşet içinde ona bakıyorlardı.
Şurada, yerde kanlar içinde yatan yaralının kim olduğunu biliyor musun?
O Abdurrahman bin Avf. Bedeninde yirmiden fazla kılıç ve mızrak yarası var. Çok cesur savaştı ama çok da yara aldı.
Evet, evet onu ben de gördüm. Çok kahramanca savaşıyordu. Onun cesaret ve kahramanlığına ben de sahip olmak isterdim. Allah ona mükafatını kat kat versin.
Hazreti Abdurrahman o gün öyle yaralar alır ki bu yaralardan biri onun topal kalmasına sebep olur. O kahramanlığı, cesareti ve isabetli kararlarıyla Resulullah'ın güvendiği komutanlardan biridir artık. Hazreti Peygamber stratejik önemi olan Dümcdül Cendel mevkine göndereceği birliğin başına Abdurrahman bin Avf'ı tayin eder. Onu bu seriyeye hazırlarken sarığını kendi elleriyle sarar ve bu şekilde Hazreti Abdurrahman'ın kendisi için ne derece kıymetli bir komutan olduğunu göstermiş olur.
Hazreti Abdurrahman, cömertlik ve Allah yolunda vermek deyince akla gelen ilk sahabilerdendir. O vermeye, yani infaka doymayan bir kahramandır. Köleleri hürriyetine kavuşturmak için bile binlerce dinar harcar.
Söyle bakalım, bu kölenin hürriyetine kavuşması için ne kadar istiyorsun?
Bu köle benim için pek kıymetlidir. Bana her işimde yardımcı olan çok becerikli bir köledir o. Doğrusu onun için kolayca bir değer biçemem.
Sen yeter ki değerini söyle. Ben vermeye hazırım. Ne kadar istiyorsun? Bin dinar, iki bin dinar, üç bin. Söyle ne kadar?
Bu köle için tam on bin dinar istiyorum. Bu paradan aşağısına onu kesinlikle bırakmam.
Al şu on bin dinarı ve bu köleyi serbest bırak.
Ey köle, artık hürsün. Bilmiş ol ki bu cömert adamın sayesinde özgürlüğüne kavuştun.
Süleyman Peygamber, nasıl ki onca servet ve saltanatına rağmen gönlünü fakirlerle oturarak doyurup besliyorsa, Abdurrahman bin Avf'ın gözü gönlü hep fakir ve muhtaçlardaydı. Onlara en güzelini vermeyi sever, evinde düşkün ve yoksullar için her gün büyük sofralar hazırlatırdı.
Bugün daha fazla ekmek yapın. Görüyorum ki ihtiyaç sahipleri arttı. Sofraya hurmanın en lezzetlisini, suyun en iyisini koyun. Çünkü ben bununla ahiret kazancını ummaktayım.
Akıl ve gönül Allah'ın zikriyle şekillenince, düşünce Allah'ın boyasıyla boyanınca, hele ki dima Resulullah'ın sohbetiyle parlayınca, duygular derinleşiyor, anlayışlar hassaslaşıyor. Mekke fethedilip bir selamet yurdu olunca, zamanında evlerini gizlice terk eden sahabe, evlerine büyük bir mutluluk içinde giriyor. Lakin Abdurrahman bin Avf evine girmiyor. Herkes bunun sebebini merak ediyor.
Ey Abdurrahman, hepimiz evlerimize girdiğimiz halde sen neden girmiyorsun?
Yoksa Mekke'de bulunduğun için sevinçli değil misin?
Elbette burada bulunduğum için çok sevinçliyim. Lakin eğer evime girersem hicret sevabıma bir halel gelmesinden korkuyorum. Bu yüzden eski evime tekrar girmeyeceğim.
Helal ve temiz kazancın peşinden koşmak, çalışmak ve kazandığını ihtiyaç sahiplerine dağıtmak. Abdurrahman bin Avf'ın malını çoğalttıkça çoğaltıyordu. En kazançlı meslek olan ticaretle uğraşıyor ve her geçen gün kervanlarının sayısı artıyordu. Bir gün Medine'ye yedi yüz deveden oluşan bir kervan büyük bir gürültüyle girer. Develerin çıkardığı gürültüden bütün Medine sarsılır. Bu kervanın gürültüsü Hazreti Ayşe validemize de ulaşmış, kervanın kime ait olduğunu merak etmişti. Kervanın Hazreti Abdurrahman'a ait olduğunu öğrenince de, ben Allah Resulü'nün Abdurrahman bin Avf cennete sevincinden emekleyerek girecektir dediğini işittim der. Bu haber Abdurrahman bin Avf'a ulaşınca çok sevinir ve hemen Ayşe validemizin yanına koşar. Bu büyük müjde karşısında karar verdiği şeyi ona açıklar.
Şahit ol ey müminlerin annesi. Bu kervan bütün develeriyle, develerin sırtındaki yükleriyle, semerleri, çulları, yularlarıyla, her şeyiyle Allah yoluna fedadır.
O, ilmiyle, irfanıyla daha Resulullah Efendimiz hayattayken Medine'de fetva veren birkaç kişiden biriydi. Tebük seferi sırasında gerçekleşen bir hadise, onun bu yönüyle ne kadar kuvvetli olduğunu gösterir. İslam ordusu karargahtaydı ve sabah namazı vakti girmek üzereydi. Allah Resulü bir grupla karargahtan ayrılmış, çevrede araştırma yapıyordu. Sabah namazı vakti geldiğinde hala dönmemişlerdi.
Sabah namazı vakti geçmek üzere. Görünüşe göre Resulullah gelmeyecek. Bizim aramızdan bir imam seçip namazı kılmamız gerekiyor anlaşılan.
Aramızda ilim ve irfanda en yüksek olan Abdurrahman bin Avf var. O bize imamlık yapar.
Cemaat, Abdurrahman bin Avf'ın imamlığında namaza başlar. Birinci rekat bitmeden Resulullah yetişir ve Hazreti Abdurrahman'ın imamlığında namaza uyar. Bu Cenab-ı Hakk'ın ona verdiği en büyük hediye olur.
O, ihtiyacından fazlasını dağıtmak konusunda emsalsiz bir örnekti. İslam topraklarının genişlediği, maddi imkanların bollaştığı senelerde Abdurrahman bin Avf'ın oruçlu olduğu bir günde, oğlu ona iftar etmesi için mükellef bir sofra hazırlamıştı.
Ey benim canımdan aziz tuttuğum babam! Buyur, sofran hazır. İftar vakti de girmek üzere.
Canım oğlum, görüyorum ki Cenab-ı Hakk'ın sana verdiği bütün nimetleri soframıza dizmişsin.
Ne oldu baba? Seni incitecek bir şey mi yaptım ki böyle üzüldün?
Hayır evladım, sen beni incitmedin. Sadece eski günlerimi hatırladım ve kederlendim. Musab bin Ümeyr ki, o benden daha hayırlıydı. Uhud günü şehit olduğunda onu kefenlemek için doğru dürüst bir şey bulamamıştık da, ayaklarını örttüğümüzde başını açık bırakan, başını örttüğümüzde ayaklarını açık bırakan bir bezle kefenlemiştik. Hamza ki o da benden daha hayırlıydı. Uhud'dan sonra ona da kefen için ancak bir bez parçası bulabilmiştik. Düşünüyorum da bizler dünyanın birçok nimetine sahip olduk. Onlara verilmeyenler bize verildi. Korkuyorum. Acaba işlediğimiz iyiliklerin karşılığı bize bu dünyada mı verilir?
Zenginlik onu hiç değiştirmedi. Büyük ilim sahibi ve mütevazıydı. Malı, mülkü onu Allah'ı anmaktan alıkoymamıştı. Bu yüksek ruhlu zarif insan daha dünya hayatındayken cennetle müjdelenen on kişiden biri oldu ve yetmiş beş yaşında hayata gözlerini yumdu. Geride hayırla ve bereketle dolu güzel hatıralar bıraktı. Allah ondan razı olsun. Nice kimseler vardır ki, onları ne alışveriş ne de diğer ticari faaliyetler Allah'ı zikirden, namazı hakkıyla eda etmekten alıkoyamaz. Onlar kalplerin ve gözlerin döndüğü, allak bullak olduğu günden korkarlar.
Allah onları yaptıklarının en güzeliyle mükafatlandıracak ve lütfundan onlara fazlasıyla verecektir. Allah dilediğini hesapsızca rızıklandırır. Nur Suresi otuz yedi ile otuz sekizinci ayeti kerimeler.